Yazar ve teorisyen Barış Muslu geliyor. Barış Bey hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Beynimizi nasıl yenileriz? Şu dönemde bize en gerekli şey bu. Barış Hoca, beynimizi nasıl yenileriz?
Valla beni, e, beyni yenilemek için biraz geçmişe gitmek gerekiyor. Çünkü zaten oradan kalan, ben, ben hatta virüs diyebiliriz buna. Ha, yaşadığımız kötü olaylar var ya, işte o, o olaylar beynimizde büyük bir duygu birikimi yaratabiliyor. Ve onları aslında biraz deşarj etmemiz gerekiyor. Benim de beni tanıyanlar böyle beynine format at falan gibi kitaplarımla beni tanır. Hatta daha kısa saçlı oldum. Sonra gecikmeli teslimiyet.
Evet, evet.
Anlattığım şey şu: geçmişe gitmen gerekiyor. Geçmişe gidip yaşadığın olayların etkisini temizlemen gerekiyor.
Peki hastalıkların temelinde ne var? Yaşanılan travmalar hastalıklara mı götürüyor insanı?
Ya biz köylerde bile bilmez miyiz? Köyler bile bilir abi ne kadar çekti bak ondan sonra böyle oldu.
Ya evet.
Yani insanlar bilirler değil mi? Böyle normal şartlarda belli bir kötü dönem yaşadıktan sonra böyle bir kötü bir hastalıklar sonra üç beş sene sonra çıkabilir ve ne yazık ki de herkesin bildiği bir şey hep atlanır. Yani acaba bak soru şu, acaba bu travmaların etkisini çözsek bir şekilde hastalıklar geçer mi? Yani çünkü şu anlamda ee, biz hep şu an kadar ne diyorduk? Ya kötü şeyler yaşayan insanlar sonra hasta olabiliyorlar.
Hı.
Ve normalde bunları ilaçlarla çözmeye çalışıyorduk. İşte bir şekilde hastalıkları tedavi etmeye çalışıyorduk.
Evet.
Tedavi etmek doktorların işi. Ben doktor değilim tabii ki ama acaba travmaları beyinden çöz- çözseydik, mesela format atma dediğim şey, travmaya format atma şansımız olsaydı beyine.
Hı. O kitabınızı hatırlıyorum.
Ee, işte beyne format at zaten üç yüz kırklarda falan, yani baskı olarak ve çok eski sekiz dokuz senelik kitap, sağlığına format at diye ayrı bir kitap var.
Evet.
Format atma dediğim şey aslında travmayı beyinde formatlayabilseydik belli rahatsızlıklar geçer miydi? Panik ataktan tutun da anksiyeteden, hatta cilt hastalıklarından yaşadığın büyük rahatsızlıklar geçer miydi?
Evet ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çoğunlukla geçiyor.
Değil mi?
Evet, yani geçiyor.
Peki e, travmaları tetikleyen pek çok farklı unsur var. Bunları biliyoruz.
Tabii ki.
Başlıca hangi unsurlar? Mesela şunları, bunlar, bunlar, şu unsurlar bu travmaları tetikliyor diyeceğimiz bir şey var mı Barış Hoca?
Şöyle söyleyeyim, benim en son hep kitaptan bahsediyorum. İnsanlar belki beni daha çok kitaplardan, yani işte Seda Hanım neden Barış Bey'i teorisyen yazar diyor. Ne alakası var? Bir doktor olmalıydı burada diyor olabilirler. Haklılardır. Zaten ben aslında bir mühendisim. Ee, üzerine işletme master'ı yaptım Amerika'da lise üniversiteyi bitirirken bir rahatsızlıktan kurtulabilmek için çok farklı yerlere aslında gittim. Ve şu ana kadar böyle bu konuda yaklaşık on bir senedir sürekli bir şeyler yazıyorum. Belli yerlere geliyor. Anlattığım şey şu. Belirli travmatik olaylar belirli rahatsızlıkları tetikliyorlar. Mesela cilt hastalıkları olanlar şuna baksınlar. Çoğu zaman bir ayrılık söz konusu.
Yani mesela egzama, sedef, dermatit, vitiligo vesaire.
Sıkıntıdan cilt döküntüsü, deri döküntüsü.
E ama şimdi şöyle, sıkıntı lafı çok genel bir laf. Yani sıkıntı nedir? Her şey olabilir değil mi?
Evet.
İşinle ilgili sıkıntı olur. Ama o işte o cilt sorunu yaşatmaz.
Ha, bunların hepsinin isimleri var aslında.
Aslında ya şu anlamda yani üst cilt sorunları, bunlar yani mesela bunların hepsi üst cilt sorunlarının tamamı üst, epidermis ve dermis diye iki ayrı tabaka var ciltte.
Evet.
Ee, üst cilt sorunları mesela hep ayrılıklarla oluyor. Bu şu olabilir: boşanma, babayı babayı kaybetme, anneyi kaybetme korkusu.
Hmm. Allah korusun.
İşte şey, Allah gö- göstermesin ama yani diyelim ki mesela anksiyete, biraz önce orkestradan biri bana geldi. Barış hocam işte ben anksiyete var, ne olabilir? Dedim ki ya bayılma, bayılma yaşadığım bir olay var mı? Ya da şöyle bir olay, mahrem bir olayda başka bir olay var mı? Ya da hastanede büyük olaylar yaşadım mı? Yani aslında rahatsızlıkların beyinde tetiklendiği anlar var. Biz mesela panik atak geçiriyoruz ya, geçirenler var.
Evet, evet.
Sadece stresten geçirmiyorsun. O ne biliyor musunuz? Mesela biraz önce burada beklerken başka bir yanıma geldi. Sağ olsunlar, ben sosyal medyada her akşam yayın yaptığım için böyle çok yüz binlerce insanla sürekli konuştuğum şeyler, insanlar takip ediyorlar. Dedi ki hocam ne olabilir? Dedim ki deprem. doksan dokuz depremde neredeydin? Avcılar'daydım dedi. Avcılar biliyorsunuz en şey gibi, yani Avcılar'da yıkılan yerler oldu.
Ya bilmez mi? Evet.
Dedi ki bir de ayrıca işte iki bin on beş yılında Avşa'dan gelirken büyük bir fırtınaya tutulduk. Uçağa binemedim. Dedim ki Avşa'daki o deniz otobüsü uçakla aynı.
Evet.
Demek ki bu travma.
Tabii.
Yani aslında beyinde her şeyi her şeyi böyle rahatlatmak için ilaç ya da işte atıyorum bir e, bir ilaca çok olmak zorunda olmayabilir.
Evet.
Sen eğer kaynağı bulabilirsen birçok rahatsızlıktan iyileşme ihtimali olabilir. Yani söylemeye çalıştığımız bu.
Biz nasıl bulacağız bunu Barış Muslu? Yani hangi travmalarımızın hangi hastalığa sebep olduğunu biz kendimiz bulabilir miyiz?
Bulabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim.
Nasıl?
Öncelikle o sosyal medya, mesela gelecek hafta Perşembe akşamı bir toplu çalışma yapıyoruz. Bayağı binlerce insan oluyor. Hı. Bence bir gelmenize fayda var. Ee, orada da anlatıyor olurum ama şöyle. Rahatsızlıklarınızdan, rahatsızlıklarınızdan üç sene öncesine kadar gidin. üç, bazen beş de olabilir. Şimdi en önemli şey şu. Ben derim ki bir rahatsızlığım mı var kardeşim? Bu bu arada her şey olabilir biliyor musunuz? Yani amacım burada doktorların şeyine alana girmek değil, onu yanlış anlaşılmasın.
Ben anlıyorum. Ayrıca anlıyorlar da.
Ama ama beyinde başlama ihtimali çok yüksek. Şöyle, diyelim ki iki bin on beş yılında cilt hastalığınız başladı. Atıyorum o egzama ya da bu başka bir şey de olabilirdi.
Evet. Tamam.
Yani daha büyük bir hastalık da olabilirdi. Şunu, şunu sorun kendinize. üç sene öncesine kadar yaşadığım büyük bir olay var mı? Yani üç sene. Bazen beşe kadar çıkabilir ama en çok bulabileceğin yer o. Ama şu değil, iki bin on beşte doktora gittim anlamında değil. Hayatında ilk cilt döküntüsünde o bölgede hangi yıl yaşadın? Ne zaman doktora gidecek kadar büyüdüğünü sormuyorum. Onu bul, yani ilk başladığı an. üç sene öncesine kadar git.
Cilt rahatsızlığı ne dedik? Ayrılık. Yani boşanma olabilir, işte e, yurda gittin mesela atıyorum, e, öğrenciydin. Seni dediler ki İstanbul'a yurda gönderiyoruz. Hı. Sen Yozgat'lısın ama yurda gittin. Hı. Ondan üç sene sonra başladı.
O da bir travma mesela.
Örnek ver. Bu arada illa böyle büyük bir kayıp, ölüm falan olmasına gerek yok. Hı. Birisinden ayrıldığın zaman cilt artık dokunamıyor ya. Ciltte bir şey başlıyor. Yani hmm. aslında rahatsızlıklarımızın hepsinin bir mantığı var. Burada keşke saatlerimiz olsa.
Ona inanıyorum.
Yani şöyle bir şey. Şu değil bakın. Benim anlattığım stres değil. Stres zaten tetikleyici. Hmm. Ama beyninden ne zaman tetiklendi, başladı yani. İlk ne zaman başladı? Sende egzama çıkıyorsa, saçların dökülüyorsa, senin işte anksiyeten varsa, panik atağın varsa ya da testislerinde bir durum var, yumurtalığında, reglinde bir, bir sorunlar varsa bunlar sadece stresten olmuyor. Bunları başlatan daha büyük olaylar var. O olayı bulup da teorik olarak beyne format atma dediğimiz şey o. Biz beyne format atmıyoruz. Biz travmayı beyinde çözmeye çalışıyoruz. O travma çözüldüğü zaman mucizeler oluyor. İnsanların adetleri geri dönüyor ertesi günü. İnsanların saçları rahat yani çıkıyor, hatta beyazdan siyaha dönen insanlar gördük.
Doğru.
İnsanların gözlerinde iyileşmeler oluyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunları da gördüm derken sevgili Barış Muslu, e, seni şaşırtan inanılmaz bir olay oldu mu? Yani öyle bir iyileşme görmüşsündür ki beni şaşırttı.
Ya beni o kadar, ben şöyle söyleyeyim. Demin de söyledim. Her akşam insanlar katılıyorlar. Yani yayın, ben anlatıyorum anlatıyorum. Diyor ki hocam ben yayına katılmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Almanya'dan, şuradan buradan. Şöyle söyleyeyim, ben şunu gördüm. Yani yürüyemeyen kişi demans olmuş, unutma artık böyle kafası bayağı gitmiş Parkinsonlu kişinin yani birkaç ay içerisinde kızının bu sistemle çalışmasından sonra park, ellerinin normale döndüğünü, e, hafızasının yerine geldiğini ve normal bir insan gibi hayata başladığını gördüm.
Evet.
Ve bunu biz yayınladık. Yani ama bu böyle tek bir çalışma değil, böyle biz bir ay boyunca yani bu hanımefendi bizden seminerlere katılarak bayağı öğrendi konuyu ve annesine kendi çalıştı.
Tabii mutlaka, mutlaka.
Kadının biz gelişimlerini yayınladık. Kadın Parkinson'ları, elleri böyle normale dönüyor. E, demansı yerine geliyor, kafası yerine geliyor. Şimdi daha ne diyebilirim ki? Yani
Ben ben inanıyorum. Yüzde yüz beyin gücüyle neler yapabileceğimizi.
bu arada bakın Seda Hanım, size çok ufak bir ezber bozan bir şey söyleyeyim. Aslında beyin gücüyle iyileşmiyoruz, biliyor musunuz?
Ya
Evet, bak bu çok, bu biraz insanlar yanlış anlıyorlar.
bu bu her hakikaten ezber bozdu.
Bak şu bak, insanlar diyorlar ki bende bir rahatsızlık var, ben, ben beyin gücüyle bunu aşabilirim değil mi? Bu, bu doğrudur değil mi?
Evet.
Ben tam tersi diyorum. Zaten o rahatsızlığın sebebi kendi beynin.
Beynin istemeden yaşadığı bir olaya, bir virüs gibi bir pire görüyor orada. Pireden kurtulacağım diye yorgan yakmaya karar veriyor. Beyin oldukça alt beyin yani.
Biz nasıl kontrol altına alabiliriz bunu?
Şöyle söyleyeyim, aslında beynimiz yaşadığımız kötü olaylarla savaşacağım diye oraya takılıp pireye karşı yorganı yakacak kadar kötüleşiyor.
Peki o kötü olayları silmek mümkün mü?
İşte benim anlattığım şey zaten bu. Pireyi, yani pire yok deyip beyine abi sen rahatla, pire çok önemli değil dediğin zaman hmm. yorgan kurtuluyor. Sen aslında iyileşmeyi beyin gücüyle yapmıyorsun. Sen beynini ya gerek yok beni hasta etmeni, pire çoktan geçti, yaşadığım olay bitti dediğin için iyileşiyorsun.
Şey gibi mi oldu? Barış Muslu. Yani şöyle mi anladım, doğru mu anladım? Beynini ele geçir.
Beyni ele geçir, ya beynin seni hasta etmesine engel ol, yeniden kontrolü ele al, ele al.
Hmm.
Yaptığımız bu. Yani biz aslında pozitif düşünceyle iyileşmekten ziyade burada yaptığımız şey beynin seni hasta etmesini engelliyorsun.
Evet.
Çünkü seni, bunu çok detaylı konuşmak lazım, seni hasta eden beş sene önce yaşadığın bir an, bir haber geliyor okulda, diyorlar ki Ahmet'in başı başına şey oldu, başı kanıyor. Sen orada aman Allah'ım Ahmet'e ne oldu derken bir, bir saat boyunca okula giderken öyle bir panikliyorsun ki beyin orada büyük bir travma ile beraber garip yollara sapıyor. İşte o garip yollara sapması ertesi gün seni hasta etmiyor ama üç sene sonra Ahmet'in o haberini aldığın günden dolayı bir şeyler olmuş. Sen farkına bile değilsin üç sene sonra hasta olduğunun, yani bununla ilgili olduğunun. Eğer Ahmet'in telefonunu aldığın gün bunu çözersen üç sene sonra başlayan hastalık geçiyor.
Yani şey gibi mi? Hani daha soğukkanlı olmalı falan gibi mi?
Zaten şu an burada amaç bak.
Yani olaylara karşı vereceğimiz tepkiyle ilintili bir şey mi?
Bakın şöyle, burada iki ihtimal var. Bir, şu anki rahatsızlıkları çözmek. Şimdi siz, şu anki rahatsızlığınız varsa, ben e, tabii ki doktor değilim ama ben hayatımı beyine ve beynin vücuttaki etkisine adayan biriyim.
Var. Mesela ben çok kuruntulu bir yapım var benim. Her şeyi kurarım, kurarım, kurarım.
Bunu, bak, başka fiziksel rahatsızlıklar da olabilir.
Kuruntuluyum.
Ben diyorum ki sen bunlardan kurtulmak istiyorsan aslında bunun sebebi yıllar önce yaşadığın bir dakika sürmüş bile olabilir bir an, o bir pire.
Evet. Var.
yirmi sene öncesindeki bir olay, yirmi beş sene öncesindeki bir olay, otuz beş sizin çocukluğunuzdaki yaşadığınız olaylar var ya, onlar burada pireler. Onları eğer çözersek sizin şu anki rahatsızlığınız bugün geçer. Bu birincisi, yani biz geçmişle uğraşırsak ve on, o travma...
Bu bir rahatsızlık aslında değil mi Barış Muslu?
Tabii ki ya şöyle söyleyeyim, yaşadığınız birçok psikolojik rahatsızlık, birçok fiziksel rahatsızlık daha önce on sene önce, on beş sene önce, yirmi sene önce, yirmi beş sene önce yaşadığınız anlarla ilgili. Sen olayı unuttun ama beynin unutmadı.
O andan itibaren beynin farklı bir yola sapıp seni hasta etmeye başladı. Tamam yani şu an öyle. Seda Sayan'ın şu an rahatsızlıkları varsa bunun önemli kısmının geçmişte yaşadıklarıyla ilgili olduğunu söylüyorum.
Hı.
Bu ben de dahil, buradaki herkes de dahil. Bu birincisi.
Peki. Peki Barış Muslu. Aa, özür dilerim. Kestim mi? Tamam.
Buna şöyle söyleyeyim. İkincisi de şu, onu şu anlamda söyleyeyim.
Tamam.
Bir de şu andan itibaren travmayı, travmayı yaşamamak için ne yapabiliriz?
Heh.
Değil mi?
Ne yapabiliriz?
Aslında şu var, kabullenici ve teslimiyetçi olmak gerekiyor. Müca- yani şu anlamda hani tevekkül diye bir laf vardır ya.
Evet.
Ya çok önemlidir bu arada, ben şu anlamda söylemiyorum. Test, yani ben bu arada yani çok da e, o tedrisattan gelmiyorum. Benim hayatım çok daha batılı bir yerden geliyor ama gördüm ki rahatsızlıkları önlemenin doğru yolu gerekeni yaptıktan sonra kabul etmek.
Evet. Tevekkül.
Eğer aşırı mücadele ettiğin zaman bu sefer beynin bugün yaşadığın travmadan, şu günden dolayı seni beş sene sonra hasta edecek.
Evet.
Eğer bugün korunmak istiyorsan o travmayı yaşamamak için kabullenmeyi öğrenmek, gerekeni yaptıktan sonra teslim olmak zorundasın.
Peki. Peki. Ee, ama Barış Muslu'nun dediği gibi mutlaka doktora gidiniz diyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yazar ve teorisyen Barış Muslu. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tabii ki.
Alkışlarımla sizi uğurluyorum.
Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Harika bir sohbetti.
Çok ben de.
Teşekkür ederim.